Bu videomu siz değerli lise öğrencileri için, liseli kardeşlerimiz için hazırladım. Gerçekten de beni çok mutlu ediyorsunuz ve bazen şaşırtıyorsunuz. Neden? Sadece lise öğrencileri değil, on üç on dört yaşındaki orta öğrenim, ilköğrenim öğrencileri de bana ileti yoluyla ulaşıyorlar. Gerek ileti ve YouTube üzerinden çokça özellikle bilime meraklı olanlar ve siyasete ve diplomat nasıl olunur sorusuna meraklı olanlar bana YouTube ve ileti yoluyla ulaşıyorlar ve lise öğrencilerine de çok teşekkür ediyorum ve gerçekten mutlu oluyorum ve şaşırıyorum. Böyle bilime, diplomasiye, siyasete, uluslararası ilişkilere ilgili olmanız gerçekten beni mutlu ediyor. Lütfen bu ilginizi, bu merakınızı hep devam ettirin. Her geçen gün bir çığ gibi bu daha da çoğalsın. Siyasete ve bilime ve bilim kitaplarına olan ve bilimsel bilgiye olan ilginizi her yaşınızda ilerletin değerli arkadaşlar. Ve benim bu ülke adına umudumu daha da yeşertiyorsunuz gerçekten. Umudumu daha da çok büyütüyorsunuz. Ve kimi zaman ben bu YouTube kanalımda videolar yükledikten sonra şunu düşünüyorum. Demek ki lise öğrencileri, ortaokul sıralarındaki kardeşlerimiz bile bana geri dönüyorsa eğer gerçekten güzel ve doğru şeyler yapıyorum diyorum. Ve her isteğimi daha da artırıyor ve fırsat buldukça sizler için video yüklüyorum. Kitap tanıtımları ve siyasi konular dahil. Bu video hem ortaokul ve özelinde de elbette liseli kardeşlerimiz, öğrencilerimiz için e, ayrı bir nitelikte bu video. Değerli arkadaşlar, elbette ileride diplomat olabilirsiniz, siyasetçi olabilirsiniz, bilim insanı olabilirsiniz. Tek yapacağınız şey çok çok istemek. Her şeyin başı istemekle ve sonrasında elbette disiplinli bir şekilde plan programınızı, çalışma planı oluşturmak, hedef belirlemek ve o hedeflerinizi çevredeki insanlar size ne derse desin. Yok işsiz kalacaksın, yok şunu yapacaksın, yok bunu yapacaksın. E, mezuniyetten sonraki durumunuzu da e, Türkiye ve dünyanın konjonktürünü de düşünerek bu şekilde hırslıca çalışarak, hedef belirleyerek e, ulaşabilirsiniz. O yüzden e, planlı ve programlı bir şekilde ve çok isteyerek ve işi baştan sıkı tutarak, örneğin mesela siz ne yapıyorsunuz çoğunuz şu an Y K S'ye hazırlanıyorsunuz değil mi? Üniversiteye giriş sınavlarına hazırlanıyorsunuz. Eğer şu anda ipler sizin elinizdeyken işi baştan sıkı tutarak bunu yaparsanız, planlı programlı çalışırsanız eğer ve çok kendinizi disipline ederseniz hemen hemen her alanda ve gerçekten ne istediğinizi şöyle e, akıllı bir şekilde oturtarak, ben işte diplomat olmak istiyorum, ben siyaset bilimi okumak istiyorum, uluslararası ilişkiler okumak istiyorum, tarihçi olmak istiyorum, mühendis olmak istiyorum ki sadece bana yazanlar e, sosyal bilim e, hedefleri olan arkadaşlarımız değil, pozitif yani sayısal bilim hedefleri olan arkadaşlarımız da, fizikçi olmak isteyen arkadaşlarımız, mühendis olmak isteyen arkadaşlarımız, tıp fakültesi okumak isteyen arkadaşlarımız dahi hocam nasıl plan program hazırlayabiliriz, nasıl okumalarımızı çeşitlendirebiliriz diye bana ileti atıyorsunuz.
Bunlar güzel şeyler. Hele hele bu yaşlarınızda her şeyin ve yaşamınızın baharında e, şu an e, yer alıyorsunuz ve hayatınızın baharında her şeyin başında, yolun başındayken böyle güzel hedefler belirlemeniz gerçekten beni mutlu ediyor ve gerçekten her birinizi bu konuda çok takdir ediyorum ve her birinizin gözlerinden tek tek öpüyorum. Bu yaşlarınızda böyle güzel hedeflerle e, yola başlıyorsanız eğer muhteşem bir gelecek sizi bekliyordur arkadaşlar. Bu, bu anlama geliyor bana göre gerçekten de. Bu çok isteğinizi, bu disipline çalışma ve planlı çalışma hedeflerinizden bir an olsun ayrılmayın ve bu karantina günlerimizde, koronavirüs çağında, bu çağda bu bol boş vaktimiz var ve lütfen sadece soru bankalarından soru çözmek, konu anlatımlı test kitaplarını vesaire incelemek değil. Aynı zamanda okumalarınızı çoğaltın. Bilimsel bilginize her geçen gün güzel bilgiler ve kitaplar ve yazarlar katın. Genel kültürünüzü her daim geliştirin ki paragraf sorularını da çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ya da mantık yürütme ya da analitik düşünme yeteneğinizi geliştiren soruları da hızlı ve rahat bir şekilde çözebilirsiniz üniversite sınavlarında. Hangi bölümde okursanız okuyun mutlaka işin şöyle bir halk arasında da bir anonim bir deyim vardır ya, hani işi baştan sıkı tutmak. İşte bugünlerinizde işi baştan sıkı tutar da planlı programlı çalışırsanız, çok isteğinizin üzerine bu planlı programlı çalışmayı da eklerseniz, hedeflerinizi belirlerseniz ve çokça okumalar yapıp okumalarınızı çeşitlendirirseniz sizi kimse inan ki tutamaz. O yüzden gerçekten her birinizle, her birinizle gurur duyuyorum ve takdir ediyorum. Her birinizi kutluyorum. Daha bu gencecik yaşınızda yolun başındayken böyle hedefler belirleyip çok istekli davranıyorsunuz. Çünkü bilime ve siyasete ve uluslararası ilişkilere gerçekten sizi tebrik ediyorum. Yani hangi bölümü okursanız okuyun, yarın bir gün çoluk çocuğunuza anlatacağınız eğer bir e, sağlıklı ve bilinçli bir e, ebeveyn olmak istiyorsanız, bir anne, bir baba, bilinçli anne ve baba olmak istiyorsanız işte bu günlerinizden geçiyor. Bol okuyun ve ileride çocuklarınızı da bilinçli birer yurttaş olarak yetiştirin ki bu günlerinizden aslında geçiyor o. Okumalarınızı devam e, ettirirsiniz. Ben nacizane size birkaç kitap önereceğim. Özellikle liseli kardeşlerimize özel. Çünkü çoğu zaman hocam hangi bilimsel kitaplardan başlayabiliriz biz liselilere özel bilimsel kitap e, önerebilir misiniz diyorsunuz. Kanalımdaki oynatma listelerine girin. Zaten orada birçok bilimsel kitap ve siyaset bilimi, dış politika, e, uluslararası ilişkiler alanında uluslararası politika, küresel siyasetle ilgili ve size de hitap eden çok sayıda kitaplarım var. Ama ben birkaçını şöyle derledim. Gerek edebiyat gerekse bilimsel açıdan size güzel böyle giriş kitabı olacak tarzda birkaç kitap size verdim. Belki bu karantina günlerinde bunları sipariş edip okuyabilirsiniz. Eğer bunlar yeterli değilse lütfen o diğer siyaset bilimi, dış politika, uluslararası ilişkiler, Ve e, bilimsel e, kitapları tanıttığım diğer oynatma listelerindeki kitaplarımı da edinin. Onlardan biri edebiyat elbette ve kişisel gelişimle ilgili. Ben yine kanalımda bunu tanıtmıştım. Elbette Fakir Baykurt bizim için ve sizler için elbette ibretlik bir kitap karşımızda. Eşekli Kütüphaneci. Ayrıntıya girmeyeceğim. Daha önce zaten üç kişisel gelişim kitapla ilgili bir kitap tanıtmıştım. O videomu da izleyebilirsiniz. Bunu da tanıtmıştım. Fakir Baykurt Nevşehir'de geçiyor, Ürgüp'te geçiyor bu. bin dokuz yüz kırklı yıllarda, İkinci Dünya Savaşı yıllarında. E, ayrıntıya girmeyeceğim, anlatmayacağım. Eşekle gelen aydınlık, eşeklere kitaplar yüklenerek otuz altı köye ulaştırılmış. Harika bir roman. Gerçek, yani kurgu değil bu arada bakın. Hani romanlar genelde kurguya dayalı ya da yarı kurgu olur, değil mi? E, ama bu tamamen gerçek hayattan elde edilmiş ve Türk Edebiyatı'nın duayen ismi bakın. Fakir Baykurt'la tanıtın liseli arkadaşlarımız. Onun tüm eserlerini okuyun. Türkiye'de köy edebiyatının duayeni ve öncüsüdür ve köy enstitüsü mezunudur. Kendisi aynı zamanda bu Eşekli Kütüphaneci sizin için güzel bir e, başlangıç olabilir bu karantina günlerinde. Ayrıntıya girmedim. Mutlaka bu kitabı edinin. Diğeri elbette bir başyapıt. Ben üniversite yıllarında okumuştum. Hala basımı devam ediyor. Tüfek, Mikrop ve Çelik. Bakın, harika bir kitaptır. Bu sakın kalın hacimli olduğuna bakmayın. Şu anda okuyabilirsiniz. Elbette bazı metinler vesaire, bazı terimler, kavramlar belki size ağır gelebilir ama e, en azından e, kulak dolgunluğu bilinçaltına atıc-, e, atacağınız şekilde güzel bir kitap olabilir. Mezuniyetten sonra ya da üniversite sıralarında, örneğin üçüncü sınıfın birinci döneminde tekrar ele alıp okumanızı öneririm. Yani bu tür kitaplar, mesela No, Yuval Noah Harari'nin kitaplarını ben size tanıtmıştım, hatırlıyor musunuz? Sapiens, Homo Deus, e, sonrasında yirmi birinci yüzyıl yirmi bir ders. Onları üniversite yıllarında okuyun, şimdi değil. Ama bu kitabı da şimdi okumaya başlayabilirsiniz ve üniversite yıllarında ya da mezuniyetten sonra da okuyabileceğiniz bir başyapıt ve başucu kitabı bana göre. Bununla da başlayabilirsiniz. Muazzam bir kitap. Diğeri Atatürk'ün düşünce yapısını etkileyen olaylar, düşünürler, kitaplar. İnce bir hacimli ancak dolu dolu kitaptır. Atatürk bizim için ve sizler için elbette bu gencecik yaşınızda güzel bir rol model olabilir sizin için. Türk Tarih Kurumu'nu çok seviyorum ve inanın bu kitap iki lira, biliyor musunuz? Bakın şurada göstereyim. Etiket fiyatı dört lira ama Türk Tarih Kurumu'nun e-mağaza sitesinden aldığınızda iki liraya geliyor. iki liraya çok güzel bir kitap ediniyorsunuz ve Atatürk'ün düşünce yapısını oluşturan edebiyat, tarih, felsefe, siyasi düşünürler, örneğin Jean-Jacques Rousseau'dan da bahsediyor burada. Çok değerli, rahmetli, e, merhum hocamız Profesör Doktor ki hocaların hocasıdır. Cumhuriyet tarihi duayeni, İnkılap tarihi duayeni Şerafettin Turan hocamız yazmıştır. Belki birkaç yıl sonra belki hiç baskısı olmayacak. O yüzden mutlaka alın bu kitabı. Hem çok ucuz hem çok nitelikli bir Kitap size güzel bir rol model olabilir Atatürk bu düşünce ve bilimsel bilgiye bakış e, açısından. Peki devam ediyoruz. Hani diyorsunuz ya hocam acaba bilime başlarken çok ağır olmamak koşuluyla giriş kitabı olarak neye alabilirim ben? İşte bu kitap, ben diğer videolarımda da bunu özellikle liseli kardeşlerimize önerdim. Yani şu an hani e, sıfır bilgili ya da az bilgili yola çıkanlar için Bir Solukta Evren ve Dünya Tarihi kitabını öneririm. Hemen bakıyorum, Say Yayınlarından çıkmış. Say Yayınları ülkemizin saygın yayın evlerindendir. Evlerinden biridir ve güzel kitapları, bilimsel kitapları vardır. O kitaplardan biri de bu orta hacimli güzel bir kitap. Zaten sizin de ilginizi çekecek böyle fotoğraflarla da, bakın fotoğraflarla da bezenmiş güzel bir kitap değerli arkadaşlar. Liseli kardeşlerimizin bu karantina günlerinde bilime ilgi duyan kardeşlerimizin okuması gereken başlangıç kitabı olarak e, size bunu öneririm. Bazen soruyorsunuz ya bana, hocam hangi kitapla başlayalım acaba? Bilime kendimizi ve bilimsel bilgiye kendimizi hangi kitapla alıştıralım? Bu kitap güzel bir öneri olabilir sizin için, mutlaka alın. Ve son olarak Keşifler ve Coğrafya, on beş ve on altıncı yüzyıl keşifleri. Bu kitabı okuduğunuzda sadece coğrafi keşiflerle değil, dünya nereden nereye gelmiş? Bu çok eski, yüz binlerce yıl öncesine insanın dünyaya dağılışı vesaireyi anlatıyor. Bu muazzam kitap elbette. Bu da fotoğraflarıyla bezenmiş. Bakın sevgili arkadaşlar. Ama şu kitap daha özet mahiyette, yalnız güzel. Ee, niye özellikle size şey yapıyorum? Haritaları ve fotoğraflarıyla. Aynı zamanda bakın yine sizin ilginizi çekecek şöyle küçük küçük karede özetleyen güzel böyle, e, şeyler var. Şöyle yapayım, ışık geldi. Şu şekilde sizin ilginizi çekecek güzel, e, böyle anekdotlar var. Burada söyleyebilirim. Aynı zamanda haritalar vesaire, şekiller, tablolar da burada söz konusu sevgili öğrencilerimiz. Şöyle bakın, güzel bir kitap olabilir sizin için, Keşifler ve Coğrafya. Sadece on beş on altıncı yüzyıl değil, günümüzü de anlayan, anlayabilmeniz için güzel bir başlangıç olabilir sizler için sevgili arkadaşlar. Sevgili liseli gençler, liseli öğrencilerimiz, bugünlerinizin kıymetini bilin, hayatınızın baharında ve yolun başındasınız. Lütfen genel kültür ve entelektüel altyapınıza katkı sağlayacak okumalar yapın, okumalarınızı çoklaştırın ve bu karantina günlerinde lütfen İngilizceden ya da herhangi bir yabancı dilden kendinizi soğutmayın. Lütfen her gün İngilizce çalışın, yabancı dil çalışın. Almanca, Fransızca, İngilizce, İspanyolca, İtalyanca, hangi dile ilgiliyseniz eğer lütfen yabancı dille aranıza mesafe koymayın. Çünkü dil ve dilin kendisi ve dil öğrenmek biliyorsunuz nankördür. Eğer dil öğrenmeyi bir anda keserseniz hızlı bir şekilde unutursunuz. Her gün mutlaka bir yabancı dille haşır neşir olun mutlaka ve okumalarınızı da çoğaltın bu yönde. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Benim sevgili kardeşlerim, sevgili öğrencilerim, anlatırken bile çok mutlu oluyorum. Çünkü ben Aylardır bu videoyu sizler için yüklemek istedim. Kısmet bugüneymiş çünkü beni mutlu ediyorsunuz bu ülkenin geleceğine dair. Çünkü bu ülkenin geleceğinde her biriniz bir rol ve bir e, aktör olacaksınız arkadaşlar. Bir rol üstleneceksiniz. O yüzden her birinizin güzel yere gelmesini istiyorum ve bugünlerden geçiyor. İleride güzel yerlere gelmek istiyorsanız öğretmen olacaksınız, akademisyen olacaksınız, siyasetçi olacaksınız, mühendis, doktor, diplomat olacaksınız. Daha da çok çok güzel şeyler olacaksınız. O yüzden bugünlerinizi çok iyi değerlendirin. Bu ülkeye bilinçli birer yurttaş, bilinçli birer anne baba olmak ve insan, her şeyden önce bilinçli ve duyarlı bir insan olabilmek için bugünlerinizi bol okumalı günlerle geçirin sevgili arkadaşlar. Umarım bu kitaplarda sizin için yararlı olur. Bir sonraki videolarımda görüşeceğiz sevgili arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Hem sınavlarınızda hem derslerinizde hem okumalarınızda bol başarılar diliyorum. Sağlıklı günlere. Hoşça kalın.